Orhan'dan hiç haber çıkmıyor. Evini aramaya korkuyorum. Ya Amerika'ya gittiyse? Ya bir daha onu hiç göremeyeceksem?
Meral! Meral!
Meral!
Ah çok şükür ya Rabbim. Biz de seni merak ettik Türkan.
Her yer ana baba günü, zor geldim. Kimseden bir şey de öğrenemedim.
Yunan tankeriyle Yugoslav tankeri çarpışmış. İnfilak etmişler.
Sürüklenmeye başlayınca da Türk gemisine çarpmışlar.
Benzin ve gaz yağı yüklü oldukları için Türk gemisi de yanmaya başlamış.
Of of!
Bütün İstanbul'u duman kapladı diyorlar bacım.
Hastane kaynıyor, çok yaralı var. Bütün hocalar yardıma koştu.
E biz?
Biz onlara söyledik, yardım edelim dedik ama...
Türkan, hastanede yabancı kazazede çok fazla. Lisan bilene ihtiyaç var. Benimle gel.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk hadi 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk yanıkları acil bire. Acil bire yanıklar. Acil bire gönderin onları. Ameliyathaneye amputasyon yapılacak. Acele edin, acele edin. Hadi. Acil ikiye dört tane kazazede gönder.
Gel Türkan. Birinden başla Türkan. Hastalara yanık pansumanı yapılması lazım.
Tamam.
Güngör şu adama bir bak. Ne dediğini anlamıyorum.
Orhan?
Oo, sürprize bak. Kimleri görüyorum.
Asıl seni burada görmek sürpriz.
Güngör'e uğramıştım. Bak işe yaradı.
Ben hastayla ilgilenirim. Sen diğerleriyle ilgilen, tamam mı?
Tamam.
It hurts so much, please give me painkillers.
Alo. Ah, Türkan. Evet canım, kazadan haberimiz var. Yo, seni merak etmedik. Haydar vaziyeti bildirdi sağ olsun. Hastanede geç vakte kadar çalışman gerekiyorsa Meral'de kalabilirsin. Tamam canım. Allah hepimize yardım etsin.
Nereye kayboldun Türkan?
Ben bizimkilere haber verdim.
Beş kişiyi kaybettik. Ama şimdilik asayiş Berkemal.
Güzel.
Özür dilerim. Sen haklıydın.
Hangi konuda?
İdealler konusunda. Burada, kendi memleketimde insanların bana ihtiyacı varken... elin Amerika'sında ne işim var hakikaten?
Amerika'ya gitmekten vaz mı geçtin yani?
Vazgeçtim. Evet. Neyse. Benden bu kadar. Size kolay gelsin.